Merhaba, ben N P İstanbul Beyin Hastanesi'nden klinik psikolog Sera Elbaşoğlu. Bugün sizlerle iş stresi ve bununla başa çıkma yollarını konuşuyor olacağız. Bu konuda sizleri bilgilendireceğim. Öncelikle stres kavramından biraz bahsetmek istiyorum. Stres günlük hayatımızda çok yaygın bir şekilde kullandığımız bir kavram. Aslında bir ruhsal hali anlatan, bir ruh durumunu anlatan bir kelime. Yabancı bir kelime. Aslında ülkemizdeki tarihi de çok çok eski değil ama buna rağmen çok dilimize yerleşmiş bir halde stres kavramı, stres kelimesi. Çünkü bu gün içerisinde bu modern hayatın getirdiği zorluklarla baş etmeye çalışırken insanların çok sık yaşadıkları bir ruhsal hal. E, hayatın çeşitli alanlarında, gün içerisinde birçok alanda, işte bireysel kaynaklı sorunlarda, iç, insanın içiyle ilgili olabilir ya da dış bir takım sorunlarla ilgili ya da işte çevresel e, bir takım e, sorunlarla alakalı olarak, yani envai çeşitli e, konuyla ilgili olarak e, insanlar stres yaşamaktalar. Bunlardan bir tanesi de iş stresi. İş stresi de çok yaygın bir şekilde yaşanıyor. Burada bir de stresle ilgili bir açıklama daha yapmak istiyorum. Stres kavramını aslında iki şekilde kullanıyoruz genel olarak, yani halk arasında. Stres hem kişinin yaşadığı bir ruhsal durumu tariflemek için kullanılan bir kelime, hem de stres yaratan durumu, olayı tanımlamak için kullanılan bir kelime aslında stres. O şekilde kullanılıyor. Ama her ikisi de aslında stres değil. Aslında stres yaratan hal, durum, olay, bunların kendisi birer stresör, yani birer stres kaynağı, stres etmeni. Fakat bununla karşılaşan bireyin verdiği tepki de farklılaşabiliyor ve bu stres tepkisi kişiye özel bir tepki. Her stres verici olay her insanda aynı etkiyi yaratmıyor. Yani daha doğrusu aynı stresör, aynı şiddetteki bir stresör, hatta aynı bir stresör maruz kalan farklı farklı kişilerde farklı farklı stres düzeyleri yaratıyor. Stresörün ne düzeyde bir stres verici bir şey olduğu önemli olduğu gibi kişinin de bu stresöre nasıl bir tepki verdiği, nasıl bir stres yanıtı verdiği önemli. E, bu da kişinin e, bireysel özellikleriyle birlikte e, değişiklik gösteren bir şey dediğim gibi kişinin iç kaynaklarıyla, stresle başa çıkma becerileriyle de ilgili bir şey. Ee, ama tabii ki sırf kişiye fatura çıkarmıyoruz. Dediğim gibi stresör kaynağının da nasıl olduğu, ne derece işte büyüklükte olduğu, şiddetinin ne olduğu ve kişi için önemli olup olmadığı da büyük bir etken. Çünkü şöyle diyelim, iş stresini konuşuyor olduğumuz için zaten bugün işten bir örnek vereyim.
E, mesela işte B firmasında e, işler kötüye gidiyor ve firmanın kapanma riski var. E, A firmasında çalışan kişi için bu bir stres kaynağı değil tabii ki, bir stresör olamaz. Hatta B firmasında çalışan kişiler için de de e, bu firmanın işte e, iflas ediyor olması ya da işte işlerinin kötüye gitmesi aynı düzeyde stres yaratmayacaktır. E, bir işte aile geçindiren, e, ondan sonra işte çoluğu çocuğu olan bir kişi için, bir kadın ya da erkek için e, o işin iflas durumunda olması, B firmasının işlerinin kötüye gidiyor olmasının yarattığı stresörle e, hani oradan kazandığı parayla ilgili o kadar da bir yoğun ihtiyaçlı olmayan birinin yaşayacağı stres aynı değildir haliyle. Çok tabii çok genel ve çok şey bir örnek verdim. Ee, ama iş yerindeki tabii ki stresörler bununla kaynaklı değil. Nasıl ki hani e, insan stresörler çok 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 farklı e, olabiliyor. Herhalde böyle insan sayısı kadar da stresör <laughs> vardır. Hatta daha fazla stresör vardır. Bunların hepsini burada tek tek saymak tabii ki çok mümkün olan bir şey değil. Belli başlı stresörler var. Hemen hemen herkes de belli bir düzeyde e, stres yaratabilecek stresörler var. İş yerleri için de bu geçerli. Ama iş yerinde de işin işte niteliğine göre, orada çalışan kişilere göre, ondan sonra e, oradaki iş yerinin ya da kurumun kendi yapısına göre, iş dalına göre belli e, farklılıklar gösteren stresörler oluyor. E, bir de şöyle bir şey tabii, yani iş yerleri sadece işin kendisiyle ilgili stres yaşanan bir yer değil. Çünkü iş insanların e, yani çalışmak zorunda oldukları ve hayatlarının büyük bir çoğunluğunu e, orada geçirdikleri bir yer. İnsanların e, çeşitli çeşitli farklı farklı bir sürü insanın duyguları, düşünceleri, inançları, değerleri olan e, bir sürü insanın yaşadığı, çalıştığı, ürettiği, birbiriyle ilişkiler kurduğu, çatıştığı, <laughs> barıştığı, anlaştığı, geçindiği, geçinemediği ve birlikte iş yürüttüğü bir yer. Haliyle bunlardan doğan da bir sürü stres var. Yani yalnızca işin doğası, işin yapısı, işte e, işin getirdiği zorluklar ya da stresörler değil, oradaki ilişkilerin de hem yatay ilişkiler olsun, yani çalışanlar arasındaki ilişkiler olsun, hem de dikey, üst e, hani hiyerarşik çatışmalar ya da işte bir takım stresörler olsun, birçok stresör faktör var. Aynı zamanda dediğim gibi e, iş yerinde işin kendi doğasıyla ilgili olan şeyler de var, stres kaynakları da var. E, bazı kimi işler mesela şu fiziksel stres de var. Kimi işlerin fiziksel riskleri var ya da işte duygusal olarak daha stres verici olabiliyor. E, ya da kimi işlerin konumları gereği, yani yapılan görevin konumuna bağlı olarak da stresörler gelebiliyor ya da konumun belirsizliğiyle ilgili birçok stres verici şey olabiliyor.
Bunun için de e, peki yani bu karşılaşılan çeşitli streslerle nasıl başa çıkılabilir? Bir, e, stresörün kendisiyle ilgili yapılabilecek şeyler olabilir. İki, e, kişinin stresle başa çıkma becerileriyle ilgili, e, stresi nasıl yönettiğiyle ilgili yapılacak şeyler olabilir. Burada hem iş yerine, çalışma ortamına düşen şeyler var. Yani stresin neyden kaynaklandığı belliyse bir e, hani bir iş yerinde e, bu verimi de düşüren bir şey aynı zamanda. Yani iş yeri için de iyi değil. Stresin çünkü e, kişilerin fiziksel ve psikolojik tepkileri var ve stres iyi bilinen bir şey ki iş verimini düşürüyor. Bu yüzden de hem iş yerinin de e, stresi azaltacak, yani bireylerin, çalışanların stresini azaltmak için yapacakları şeyler aynı zamanda e, iş yerleri için de hani verimliliği arttırma açısından önemli bir şey. Mesela işte e, iş yerlerinde çalışma koşulları, işte ücretlerle ilgili düzenlemeler, ondan sonra bir, bir takım hani gruplar arası çatışmalar varsa onların çözümlenmesi, ondan sonra işte izinler, işte senelik izinler ya da dinlenmeyle ilgili şeyler, şirket içinde işte daha iyi ilişkilerin geliştirilmesi için yapılabilecek aktiviteler, uzlaşma getiren, yakınlaşma getiren, işbirliğini arttırıcı bir takım aktivitelerin yapılması, gerekiyorsa bunlarla ilgili dışarıdan profesyonel desteklerin alınması çok önemli. Bireysel olarak da işteki sınırların belirlenmesi, işte bir takım güçlükler varsa bunların iş yeriyle yaşanan, işte kişilerle ilgili ya da yönetimle ilgili yaşanan şeyler varsa onların sözelleştirilmesi, dile getirilmesi ve yapıcı bir şekilde çözümler bulunmaya çalışılması. Ondan sonra işle ilgili özel hayata taşan, dışarıdaki hayata taşan kısımların azaltılması, fazla gelen bir iş yükü varsa bunların azaltılması çok önemli. Ayrıyeten de kişinin buradan aldığını, iş yerinde aldığı bu stresi yönetebilmek için daha dinginleşmek için bir takım işte egzersiz gibi, yoga gibi, meditasyon gibi bir takım şeylerin yapılması, işte başka hobilerin bulunması. Çünkü aynı zamanda bu bir içsel bir güç ve bunun bir yerde tüketiliyorsa bir yerde de arttırılması gerekiyor. Bir yerde o yani bir yerde o şarj boşalıyor, bir yerde de o şarjın doldurulması gerekiyor. Yani daha kişileri biraz daha yükseltecek, dolduracak, motive edecek aktiviteleri de bulması gerekiyor. Yani mesela işkoliklik çok tüketen bir şey yani ya da sırf işe odaklı olmak çok tüketen bir şey ve stresle başa çıkmayı da güçleştiren bir şey. O yüzden kişinin fiziksel sağlığına dikkat etmesi, dinlenmeyi bilmesi, kendini dinlendirmesi, sağlık kontrollerinden geçmesi, izinlerini gün içinde de hani o molaları kullanması, dinlenmeye önem vermesi, sağlığına da özen göstermesi, hem ruhsal hem fiziksel sağlığına özen göstermesi, iyi uyuması kişinin, bunların hepsi stresle daha iyi başa çıkmasına sebep olan bir şey. Bir de tabii bireysel bir takım şeyler var. Yani bir güçlük karşısında kişi motive mi oluyor, demotive mi oluyor, ne oluyor? Bireysel bir takım da kaynaklar var. Yani bir stresle başı, stresle karşılaştığında gücünün yetmeyeceği bir şeyle karşılaştığında kişiler de çünkü stres tepkisi veriyorlar.
Bu bir takım işte e, yetersizlikler varsa, stres, zaman yönetimiyle ilgili mesela güçlükler varsa, işi yapmayla ilgili bir takım eksiklikler varsa, beceri yetersizlikleri, eksiklikler varsa bunların da giderilmesi kişinin kendisini daha e, özgüvenli ve daha başa çıkabilir hissettirip stres yükünü de azaltacaktır aynı zamanda. Tabii e, bu böyle bir paket bir e, şey anlatıyorum ama bunların hepsi kişilerin özelinde ve o iş yerinin özelinde tespit edilip de o ihtiyaçların yapılacak o stresle başa çıkma becerilerinin, mekanizmalarının, yollarının özelleştirilmesi haliyle yapılması gereken şeyler aslında. Benim bugün söyleyeceklerim çok kısaca ve çok özet olarak bu videonun sınırlılığı dahilinde bunlar. E, çok teşekkür ederim. Herkese stressiz günler dilerim.